İnsansız hava araçları düşman savunma sistemlerini hem şaşırtıyor hem de onları aşıp asıl hedefi imha ediyor. Türkiye geleceğin harekat ortamına sürü İHA teknolojisiyle hazırlanıyor. Kargu döner kanatlı vurucu İHA, Togan döner kanatlı keşif İHA ve Alpagu sabit kanatlı İHA kritik özelliklere sahip. Söz konusu projelerle Türkiye yapay zeka sistemleri üretme hedefiyle İHA teknolojisinde Dünya Ligi'nde ilk sıralarda yer alıyor. Güvenli gözetleme görevi için geliştirilen Togan gündüz ve gece insan eli değmeden görevini yerine getirebiliyor. Kargu döner kanatlı vurucu İHA ise farklı harp başlıklarıyla çalışabiliyor. Kalkış sonrası kamera görüntüsünde görünen bir nesneyi hedef olarak belirleyip hedefe kamikaze şekilde dalış yapıyor. Sabit kanatlı İHA Alpagu'da bir nokta dokuz kilogram ağırlığıyla bir askerin sırt çantasına rahatlıkla sığabiliyor. Askerin başını kaldıramayacağı bir pusu anında karşıdaki hedefi imha edebiliyor. Geliştirilen bu projeler harekat anlarında Türk ordusuna büyük katkı sağlıyor.